Merhaba arkadaşlar. Eğer e, dokuz aboneye ulaşırsam e, soru cevap videosu gelecektir. Yorumlara e, sorularınızı beklerim. Böyle tabii ki editleyemeyeceğim maalesef. O kadarını da bilmiyorum. Editleyemeyeceğim hani e, böyle hemen böyle hani ekrana şey yapabilirim. Onu o kadar da bilmiyorum maalesef. O yüzden sadece okuyacağım. Yani belki beğenirsiniz ve elli abonede söz ama söz şey canlı yayın videosu gelecektir. Beklerim. Ve umarım sevmişsiniz. Like atıp kanala abone olun. Abone, şşt, abone olun lan. Bak bir tane daha bir şey söyleyeceğim. Abone ol. Hayır, bekliyorum. Abone ol. Bana ne? Abone ol. Abone ol. Abone ol. Like da at. Yorumla yap. Bana ne, bekleyeceğim. Hem Allah şu kankamı da aldım. Beraber bekliyoruz. Evet. Like atıp kanala abone ol. Yoksa uçan tekne gelir. Bak. Duydunuz. Tamam tamam. Gerçeği açıklıyorum. Aslında ben ses etmiştim. <laughs> Ya ne yapayım, komik olsun. Ne yapayım? Sevdirmek istiyorum. Ben zorbayım. Yok artık yapacağız. Daha okula başlamadım. Okula başlamadım çünkü e, Frankfurt'ta yaşıyorduk ama Bremen'e taşındık. Soru cevapta söyleyeceğim neden acaba Bremen'de şey Bremen'e taşındık ve okula neden yazılmıyoruz. Tabi biliyorum arkadaşlar, bir artı bir iki eder, beş kere beş yirmi, yirmi beş eder, elli kere elli, elli kere elli ne lan? Dur. on kere on yüz eder. Sadece ona kadar biliyorum ve on kere beş miydi? Yok, on kere on iki mi? on, on kere beş miydi? Şey eder. yüz on, yüz yirmi eder. Bir şey ederdi böyle on iki. on kere on iki miydi? Bir şeydi. Hatırlamıyorum. Ama söz gelecek. Bak söz dedim. Söz dedim. Şak. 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 Tokat atar gibi. Ne oluyor? Abone ol. Abone. Bak geliyor. Neyse ben kapatayım. on saat Almanya'da şu an yirmi iki otuz üç. Bayağı şey. Neyse ben kapatayım ve iyi geceler ve bay bay. Bu arada dur, dışarısını göstereyim dur. Bakın dışarısı full kapkaranlık. Ve bay bay.